Merhabalar, teşekkür ederim. Hocam, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün YouTube kanalı için hazırladığımız Soru Yorum isimli program için sizi davet ettik. Ve size bir takım sorular yöneltmek istiyorum. Malumunuz, e, dindar olsun olmasın gençlerin arayışta olduğu çağlar olur. Ve bu çağların içerisinde mutlaka dini sorular sorulur. Anlam arayışıyla ilgili, insanın iç dünyasıyla ilgili, sanata bakışıyla ilgili. Siz hem bir ilahiyatçı hem aynı zamanda bir sanatkarsınız. Bu yönüyle sizin kendi sanat alanınızla ilgili bir soruyla başlamak istiyorum. Müziğin Buyursun. dinisi olur mu hocam? Evet e, genel itibariyle e, literatürde biz e, dini müzik ya da la dini müzik diye biz bir ayrım yaparız. Ama biz bu ayrımı müziğin aslı olarak kendisinden değil aslında müziğin içerisine giydirilmiş Sözlerden ötürü kullanırız bu literatürü. Yoksa e, müzik Allah'ın e, yaratmış olduğu diğer nimetler gibi e, insanlara bahşettiği önemli lütuflardan, nimetlerden birisidir. E, müzik deyince aklımıza e, sözlerle icra edilmiş e, müzik gelir. Aslında müzik sözlerin olmadığı, bütün seslerin bir şekilde bir harmoni olarak, bir düzenleme ile ortaya çıkan müziğe de biz müzik deriz. Yani enstrümanlarla icra edilen müzik veyahut da hiçbir söz ifade etmeden ağzımızdan ağıt gibi veya mırıldanarak çıkarttığımız seslerdir. Bu manada baktığımızda yani sözsüz olarak müziğe baktığımızda, Allah'ın lütfudur değişimin nedeni de ondandır. Müziğin bu manada dinisi, la dinisi olmaz. Dini de ise e, müzikinin içerisine yerleştirilen e, tevhid anlayışından, e, Allah'ın e, kelamı olan Kur'an-ı Kerim'den iktibas edilen e, bazı e, cümlelere yapılan güzel sözler, ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakını anlatan veya onun sözlerine bina edilmiş e, güzel cümlelerle e, süslendirilen müzik olgusu bizim için dini olur. Ancak la dini müzik nedir bu manada baktığımızda? Hmm. Dini sözleri, dini anlayışı ihtiva etmeyen, diğer müzik tarzlarının hepsine biz la dini müzikleriz yani din dışı müzikleriz işte sanat musikimiz, türkülerimiz bu manadadır. Ancak sanat musikisinin de türkülerimizin de veyahutta da adını daha koymadığımız belki ileride konulacak olan daha değişik farklı formlarda icra edilen müzik tarzlarının üstlerine üstüne yerleştirilen dini veya e, din dışı dediğimiz sözlerle kalıplaştırılan e, müziğe de la dini veya dini müzik olarak e, ifade etmeye çalışırız. Bu manada bir e, açılım yapabiliriz belki. E, belki dini musikinin e, ne olup olmadığı veyahut la dini musikinin ne olup olmadığıyla alakalı şöyle bir şey daha söyleyerek belki bu, buna e, cevap e, cevap niteliğinde belki ee, sözlerimizi daha da etkinleştirmek adına e, bizim kullandığımız yani tevhid anlayışının da dışına çıkmadan e, güzel sözlerle icra edilen musikiye de bizim dinimiz e, farklı bir bakış açısıyla bakmaz. Hı -hı. Evet hocam şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi bizim alandaki öğretmen arkadaşlarımız da eminim karşılaşmışlardır. Zaman zaman öğrenciler sorarlar öğretmenim işte bir enstrüman çalmak istiyorum günah mı öğretmenim şöyle şarkılar dinliyorum günah mı diye. Halbuki ben kişisel olarak kendi derslerimde de zaman zaman mesela Bilhassa Barış barışman Barış Manço'nun Aşık Veysel'in şarkılarını kullanarak bir konuyu işlediğim zamanları da biliyorum. Örneğin hı hı. Bir türküde öyle güzel ifade ediliyor ki, ölüm Allah'ın emri ayrılık olmayaydı, of of diye böyle namelendirilir. Netice hı hı. itibariyle aslında insan evrenle bağlı sesler üzerinden kurar bir yönüyle. Bu kuş sesi olabilir, bu bir kedi sesi olabilir, bu bir suyun şırıltısı olabilir. Neticede bunlar da aslında müziktir bir anlamda. Doğanın bizlerin kulağına sunduğu nimetlerdir. Allah'ın lütfudur. Sizin de söylediğiniz. Aynen öyle. Evet. Evet. Bu yönüyle. Biraz da enstrüman icra etmekten ve buna neden bizim günahmış gibi baktığımızdan bahsedelim istiyorum hocam. Bu algı, bu olgu nasıl oluştu? Asr-ı saadet e, döneminden önceki dönemlere de baktığımızda, yani e, peygamberler tarihinde de e, enstrümanların kullanıldığını veya e, daha önceki çağlarda enstrümanların kullanıldığını, hem de sadece nefesli değil telli e, sazların kullanıldığını biz, e, tarihi kaynaklardan, literatürden biz bunları görüyoruz. E, mesela e, Ney sazının 5000 e, yıl evveline Sümerlere veya daha önceki dönemlere dayandığını görebiliyoruz. İşte e, Ren geyiğinin e, kaval kemiğinden yapılan e, nefesli çalgıları görüyoruz. Orta Asya'da, Afrika'da veya Orta Doğu'da biz bunları görüyoruz, tarihsel bulgularda da görüyoruz, açık olarak arkeolojik kazılarda da görüyoruz. Dolayısıyla insanlık e, e, kendi insan sesinin e, bir yansıması olarak e, ve insan sesini taklit amacıyla farklı farklı e, yaratılan bütün nesnelerden e, musiki aletleri icat etmişlerdir. Dolayısıyla aslı saadette de enstrümanların e, bugünkü gelişmiş haliyle değil de o günkü şartlara göre enstrümanlarından e, enstrümanların varlığından da söz edebiliriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bir gün Ayşe Validemizin e, eve Hücre-i Saadet'e geç gelmesinden ötürü sorduğu bir soruya karşılık mescitte ee, çok güzel sesli bir sahabinin e, Sesini duydum Kur'an sesini duydum ve onu Dinlemek için biraz geciktim der Ve o da Efendimiz o zaman beraber gidelim Derler ve gerçekten de Musa Eleşari O güzel e, sesiyle Kur'an tilavet etmektedir Oradaki geçen e, Diyalogları fazla uzatmadan Peygamber Efendimiz şöyle bir e, Cümle sarf eder Ebu Musa Şariye, Allah sana Davud'un mizmarlarından bir mizmar vermiştir der. Aslında mizmar düdük demektir. Hmm. Dolayısıyla Hazreti e, Peygamber Musa Şari'nin sesinin bir düdük gibi olduğunu ifade eder. Yani Davud Aleyhisselam dönemindeki, Davud Aleyhisselam'ın sesine de bir atıf vardır. O dönemdeki icra edilen belki düdüklere de bir atıf vardır diye de şerh edilir bu. Hı. Yani insanlığın insan sesini ses taklit etmek amacıyla icra ettiği enstrümanların aslında aslı insan sesidir. Dolayısıyla insan sesinden de çıkan kötü bir söz, bu İslam anlayışının dışına çıkan kötü bir söz dinen yanlış sayılıyorsa, Enstrümanlarla icra edilen e, kötü müzik veya o müziğe gidirilen kötü sözler de dinen e, yalnız sayılır ama eğer öyle bir giydirilme yoksa sa, hı hı. sadece ve sadece enstrümanlarla icra edilen bir müzik varsa bunun e, İslam'a İslam'ın bakış açısı bana göre e, tamamen e, nötr'dür, mübahtır eee Fukaha'nın e, enstrümanların icraatı icrası ile alakalı e, söylemiş olduğu e, bazı fıkhi e, cümleleri sarf etmesinin alt eee altyapısında şunun yattığını ben düşünüyorum. Çünkü müzik denilince akla hemen eğlence, bir işret alemi, bir eee fuhşiyat kötü şeyler geliyor. Çünkü müzik tarihte genel itibarıyla hep bu manada, bu mecralarda yerini bulmuştur. Hatta Emeviler döneminde müziğin sekülerleşmesi, bir sektör haline dönüşmesi, profesyonelleşmesinin altında yatan ana nedenlerden birisi de o icraların hep Kötü mecralarda, kötü merkezlerde ve kötü sözlerle ve e, haram olan e, bazı e, nesnelerle birleşmesinden ötürü insanları, Müslümanları, müminleri bu şeylerden uzaklaştırmak adına verilmiş e, fetvalardır diye düşünüyorum. Evet. O halde bu durumda yani hem müzik özelinde hem sanat genelinde düşündüğümüzde helal dairesi dediğimiz o çizgiyi iyi belirlemek ve o halkanın dışına çıkmamak lazım değil mi hocam? Yani yani o e, müziğin zaten e, din, dini olarak baktığımız zaman e, İmam-ı Gazali'nin çok güzel bir tabiri vardır. Bir bıçak gibidir der. Yani bir bıçağı e, adam öldürmek için kullanırsan o bıçak suçludur. Hı -hı. Ama o bıçağı bir elma kesmek için kullanırsan yani bu e, mübahtır. O bıçağı eğer e, devletin e, savaş ilanı verip de savaşta kullanırsan o da sevaptır. Hı -hı. Müzik böyle bir şeydir. Yani e, aslında ip ince bir kıldır. Böyle o kılın üzerinde o bıçak sırtında gitmektir ve gerçekten insanı eee foksiyata, işrete daldırabilecek özellikleri vardır. Bunlarla alakalı birçok risaleler de yazılmıştır. Hı hı. Ama insanı insanlaştıran, insanın ruhunu o yüce Allah'ın varlığını hissetmesinde belki de önemli etkenlerden birisi de olabildiğini de ifade etmek için bunları söylemek istiyorum. Muhakkak hocam. Çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için. Edeyim. Bizimle paylaştığınız için. Yeniden görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.